Arkadaşlar merhaba.
But you know what? It's getting to be a bit much.
Chop göreviyle birlikteyiz.
I have no idea how you cope.
Franklin tam eve gelirken teyzesi çıktı arkadaşıyla birlikte.
I'm a woman.
<laughs> Ain't that the truth?
Evet.
But girl, I done done all that I can do.
Spora gidiyorlar muhtemelen. Franklin de gözükmek istemedi.
But you know how boys are. Wait a minute. Oh, girl.
Teyze şimdiden yoruldu ya.
Okay, how much further?
We ain't even gone five yards yet.
Okay, I know, I'm just asking.
This is spirit walking. Exercises body and soul. It's all the rage. We are women and we are patriarchy.
Evet, bu teyze bayağı fit gözüküyor.
We are women.
We are women.
Evimize girelim bakalım.
Damn. F, is that your auntie?
Yeah, thank God I missed her crazy ass.
Derken yavşak Lamar geldi.
She spirit walking this shit now, man. That's just her attempts to...
Hey, hey, don't be talking shit about your auntie, man. She got... I mean, she cool as a motherfucker, man. Come on.
Teyzesi ne yavşıyor? Lamar'a bak.
Come where?
We gotta go pick up some shit from around the corner, man. We can walk and talk at the same time, my nigga.
Hadi gidelim yürüyelim biraz diyor.
Why the fuck we can't drive?
Around the block, chop, you need to walk with your fat ass.
Neden <laughs> eee, sürmüyoruz diyor ya, arabayla gitmiyoruz.
Yeah, okay, you tall, lanky son of a bitch.
Evet, biraz zayıflarsın dedi Lamar'da. Biraz yürüyüş yapacağız ee, Getto mahallesinde. Ve Chop'la ilk tanışmamız.
Come on, homie, we ain't got all day. Let's go.
For sure, but what you got up?
Kidnapping, fool. That clown D, that O G fool from Ball.
Ee, D diye Ballas çetesindeki bir adam var.
Dog, I told you, no more gangbanging retro vengeance bullshit. I'm trying to make some fucking paper.
Onu kaçıracağız.
You gonna make some paper, low, and ain't nobody out here gangbanging.
D, D diyorlar adama, D diyorlar sadece.
It just look like that. You gotta know the difference, man.
Takma ismi muhtemelen. Chop gel bakayım buraya.
Fuck, man, great. My aunt will be very happy, homie. She wants me dead anyway so she can get the fucking house.
Welcome back ee, grafitisi gördüğünüz üzere.
You got the wheel, homie.
Van'a geldik. Bu Lamar'ın arabası. Oyunu yüzde yüz bitirmek için ee, en az hasarla bu aracı teslim etmeliyiz. Tekrardan geri getirmeliyiz.
Get in the van, Chop. Get in the van.
Çabuğu arkaya attık.
Good dog.
Ee, videodaki yorumlardan bir tanesinde Hood'u nasıl o şekilde yaptın demiş. Ben daha belirgin yaptım Hood'u. Ben de göremiyordum. Öyle bir sorun var hakikaten. Nereden yaptık onu bakayım bakayım. Evet. Display'de Hood. Yok bu değil ya. Ha şu. Şu. Evet. Kompleks yaptım. Daha belirgin hale geliyor. Hazır şuraya girmişken şunu da kapatayım tekrardan. Lamar'ı da aldık.
Go up Vinewood Boulevard.
Vinewood Bulvarı'na gidiyoruz. Chop da arkada. Ee, yoldayken videonun altına gelen yorumlara bakayım bir.
Hey, I like your dog, homie. Me and Chop got a lot in common. Yo annoying ass.
Cevaplayalım yani.
Man, I'm carrying both For y'all asses, homie.
Şimdi bir videoda üç beş tane görev
Look what I set up.
Hey, why we doing this, dog?
çekmemizi istemişler, istemişsiniz.
Man, cuz we supplementing our income.
Fakat öyle olduğunda ee, kullanıcı
More like supplementing the drama in our lives.
Is that fool Simeon looking out for him, or is he looking out for himself?
tek bir görev bakmak istediğinde, tek bir görevi nasıl altın madalyayla kazanmak istediğinde bakmak istediğinde göremez onu.
Shit, himself, I guess.
So how a couple of gutter-ass fools like us get ahead?
O yüzden tek tek videoları koyuyoruz. Yani görev ismini yazdığında aramada çıksın diye.
By getting serious.
Bu şekilde daha rahat olacaktır.
Exactly. We two highly motivated, results-driven motherfuckers with an entrepreneurial mindset.
Benim açımdan da daha rahat oluyor. Bir saatlik bir video çektiğimde render bayağı uzun sürüyor.
Oh, yeah, yeah.
Ee, hata veriyor program falan.
Highly motivated self-starters, huh? In the kidnapping sector.
Bu şekilde daha rahat oluyor. O yüzden böyle devam edeceğiz.
Yeah, starting then.
Yine serbest dolaşım videoları e, uzun olur.
But it always go wrong, don't it? All your schemes for years.
Serbest dolaşım videolarını da G T A Online'da çekeceğiz zaten.
They don't go right, but I wouldn't say that they go wrong all the time either.
Ee, Salı günü çıkıyor G T A Online.
Not as wrong as they could.
I ain't dead.
Ee, PlayStation üçteki arkadaşlarımızla birlikte bu sefer havaalanına
And I ain't rich neither.
How does forty thousand sound?
gireceğiz. Ee, uçakları, tankları kaçırmayı deneyeceğiz.
Because that's what's happening right here.
Birlikten kuvvet doğar.
Man, I believe it when I'm older.
Muhtemelen bu sefer kaçırırız.
Three-way split, homie.
Hem daha eğlenceli olacak.
Me, you, and Chop.
Man, Chop don't get shit. Chop a intern.
Ee, bunun dışında ne var?
You hear that, Chop?
Ha, kolektör e, almak isteyenler varmış.
Little Frank trying to screw you.
Kolektör maalesef bitti. Kolektör daha Temmuz'dan bitmişti ön siparişi. Kolektörün. Yani e, Türkiye'den Aral ve D N R gibi yerlerden almanın imkanı
Hey, I know you drive that amp. So why we in this buggy? It's struggling on the incline.
I don't care about no hills.
yok şu anda.
I can get guns, dogs, snatched up fools, you name it in the back of this motherfucker.
Spotçularda vesaire var mıdır bilmiyorum onları. Special ve e, şey var. Normal versiyonu var. Ve geldik mekana.
He down this alley up here.
Hey, what's up, boo? Ain't you little Lolita's cousin?
Evet.
Yeah.
Damn, you short with it? I was just saying I was trying to holler at
And you ain't hollering nothing over here.
Bir kıza şekil yapıyor.
you.
Ha.
Why's it gotta be like that? I'm an O G.
And O G, so what?
İşte Grove ruhu.
So the fuck what, nigga? It's a million O Gs over here.
Well, shit, how about I put one of these little X pills up your ass crack? Next thing you know, you gonna be begging for it, boo-boo.
Ballaslar üstün Grove'lardan iki bin on üç yılı itibariyle.
What's happening now, D, man? Ain't no fooling.
Fakat bu şekilde ufak şeyler
Gangsters can't have none.
Man, fuck you, Mark.
yapabiliyoruz yine.
I ain't sharing no ass to C G S.
Ain't nobody sharing nothing.
Gel bakalım buraya.
Man, shut the hell up, bitch.
Fuck you, nigga!
Man, fuck y'all. Hey, ain't there a law against you mark-ass gangsters, insignia mask wearing motherfuckers?
Oh, so what's up now, nigga? You snitching or something, nigga?
İşte.
Oh, shit.
Bitch ass nigga?
Fuck you, nigga. I'm outta here. Nigga. Fuck y'all, bitch.
Hey, come on, get that nigga. Come on, let's go.
Şimdi o motoru yakalamak biraz zor olacak ama Van'a binip o motoru yakalamamız gerekiyor. Ve, e, az hasar vermemiz gerekiyor.
Go, go, get in the van.
He on a bike, man.
Evet.
We ain't gonna catch him.
Altın madalya kazanmak için yapılması gerekenlerden biri de Franklin özel yeteneğini, e, yedi veya sekiz saniye boyunca açık
Just drive, fool. Hold on, Chop.
You seen that bitch back there?
tutmaktır.
She a dime.
Yolda giderken bunu yapacağım.
I'm all over that. And she probably the same. Like I said, they flop.
Flock your mind on this shit right here for a minute. You worse than Chop.
Şimdi deneyeyim bakayım. Yani sonuna kadar bitireyim şunu. Ondan sonra tekrardan doluyor zaten. Sanırım olmuştur ya yedi saniye. Hepsini de bitirmeyelim düz yolda.
You get all sex face when you do that
Oh. O ne biçim dönüştü ya.
shit, homie. That's hilarious.
You ain't gonna land.
Me?
I don't know what you contributing right now, fool. We might have to rethink this sixty forty split.
Me? You ain't doing shit. Chop is doing more to get this nigga than you. And he just drooling.
Of. İnşallah bu kaza
Down that alley, check.
ee, hasar konusunda bir sorun çıkarmaz. Bayağı geçirdik çünkü kamyona.
Oh, shit.
Ha, adam düştü.
Damn. He got fucked up.
Tam da son dakikada kaza yapmışız ha.
Man, take Chop. Go get that fool.
Çapı indirelim.
Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up. Come on, Chop. Come on. Go bite his ass. Get that motherfucker, Chop.
Hop. Ha, adam kaçıyor. Motoru bırakmış. Çapı saldık arkasından.
Whoa. Give it up, homie. We ain't here to kill you. Weird. Hey, stop and save yourself a technic, dog. You idiot. Back up, and you'll get a pass on this.
Şunu istersek.
There ain't no rabies shots where we taking you to.
Aa, düştü. Of. <laughs> Erkenden atlayınca öyle oldu.
Get him, boy. Oh, fuck.
Lan Çap, bir adamı yakalayamadın ya.
Come on, boy. Find that fool.
Arkadaşlar şu anda ee, sağ altta görmüş olduğunuz üzere çapa geçiş yapabiliyoruz sadece bu görevlik ve bu görevi altın madalyayı kazanmak için çapa geçiş yapıp yine bir yedi saniye falan beklememiz gerekiyordu muhtemelen.
Sniff him out, Chop Chop.
Şimdi çaptayım ben ve ben kontrol etmiyorum.
You got his scent, homie? He in the train.
Çap bakıyor şu anda.
You smell that motherfucker, boy?
Evet. Kokluyor. Sadece bu görevi çapa geçebiliyoruz.
Sniff him out.
Yoksa normalde serbest dolaşımda çap olamıyoruz.
You a mean motherfucker, man. Let's go. You got a whiff of him, Chop?
Adamı hala bulamadı.
Come on, Chop. Come on, boy.
Chop koşturmaya başladı.
Hey, Chop, what you smelling?
Chop.
That don't look like no Ballas O G to me.
Chop başka işler peşine düştü şu anda. <laughs> Klasik sahne görmüşsünüzdür belki. Chop şu anda bunun zamanı değil.
Come on, Chop. Get off there, man.
Yürü oğlum.
We got shit to do. Damn, dude, you obedient and all that shit, huh?
Yürü lan. Bak nasıl koşuyor adam, gördün mü?
All right, homie.
Aldı zaten şeyi.
Come on, man. Back to business. Get the bad guy.
Heh, şimdi ee,
We in this together, Chop.
şunları açacağız.
Let's go. Give it up. You scared of dogs, nigga?
Yürü.
Oh, shit! Fuck you and your stupid dog.
Don't hump him. Bite his ass.
Fuck you, you son of a bitch!
Yani indirdi.
That bitch just fucking bit me, man!
Shut the fuck up. Hey, man, get over here.
Oh, shit! What the fuck, man? I ain't got no beef with the C G S.
Artık kaçırma vakti geldi.
Nigga, we doing our own thing.
What the fuck, man?
Get the fuck in the van, punk.
Shit, hey, Lamar Davis, is that you, nigga?
Nigga, shut the fuck up. Just get in.
Yeah, that's you, nigga. Fucking idiot.
İçeri alalım Ballas'ı.
I said I had no beef, man.
D.
Hey, man, what the fuck?
Chop'u da yanına.
Get this fucking dog away from me.
Biraz eğlensinler arkada.
Come on.
Fuck.
Şimdi
If only your ass was smart as your dog, homie.
götürelim bakalım, inşallah az hasardır bu.
Now that's a well-trained pooch right there.
Yani arkadaki camı falan kırmışız ama
We gonna stash this dude at my spot.
giderken yolda yine bir şeyler söyleyelim, anlatalım. Neydi mesela? Hmm. Bilgisayar oyuncuları G T A beşi bilgisayarlarında görebilecek mi? Tabii ki görebilecek yani. G T A e, çok on yılı aşkın
We going back to your crib? I've been there when you was in diapers.
Man, shut up, man.
tarihinde, on yıldır uzun süredir
You ain't recognize me.
I knew it was you before you took that flag off.
de ilk konsola sonra bilgisayara çıkıyor.
You always been dumb, Lamar.
Really?
Sanıyorum G T A ikiden veya G T A üçten bu yana bu böyle.
Well, I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our forty stack.
G T A beşte de böyle olacaktır.
You ain't gonna pick up shit.
Ee, Vice City Stories ve Liberty City Stories bir istisna.
Feds gonna be on you before you can even move, nigga.
PlayStation Sony'nin, e, anlaşması gereği bilgisayara veya başka platformlara çıkmayan.
Be quiet. I gotta make a call.
Ee, ne zaman çıkacak derseniz konsola
We got your boy.
You calling them on the cell phone, you dumb motherfucker?
çıkışından üç ay sonrasında falan P C duyurusu gelebilir.
They gonna trace this shit in a second.
Sonrasında iki bin on dört baharında muhtemelen çıkar.
We want forty thousand. You pay me or pay the funeral director, motherfucker.
Şu anda ne oldu? Şey o, e, hikayeyi anlatayım.
What the fuck you done done?
Şey, e, Lamar Ballas çetesini aradı ve bu D'yi geri vermek için dört yüz bin dolar, e, şey istedi.
You just gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here. Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
What the fuck?
Fidye istedi. Fakat kendi cep telefonunu aradı ve Ballaslar da,
I'll be seeing y'all soon.
Only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass.
e, bunu tespit edebilir yani yerine.
Remember that, dog.
Bu yüzden telefonu Franklin attı şu anda, şeyi de bıraktı, serbest bıraktı adamı da, D'yi de.
This some bullshit. Take me down the cut.
Yani bir çuval inciri berbat etti şu anda Lamar yine.
Lamar'ı şimdi parka bırakıp görevi sonlandıracağız.
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
I was getting us paid. What the fuck is wrong with you, nigga? That was a good phone. All right, motherfucker.
Hala güzeldi telefon diyor.
You motherfucker. You better watch out for the law.
Yavşak ya. Yine içine etti her şeyin.
They gonna be on you now. The cops gonna be on your ass too.
Yeah, I ain't worried about it. I'm a motherfucking gangster. You know how I do. I can take care of my sizzle.
No, the fuck you kids ain't.
Pek hoşlandıkları söylenemez birbirlerinden. <laughs> Bakalım ne yapalım, ne yaptık. Evet, yüzde yüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.